Bence evlenmeliyiz hem de bu sene. Rüyanda görürsün.com. <laughs> Canım, internet web sitesi gibiyim. Doğru yazsan benim fotomla karşılaşırsın. <laughs>
Nadir taşlar gibi parlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çirkin mi çirkin bir kız olup insanları trolleyeceğim arkadaşlar. Siz hemen like attığınızda, abone olduğunuzdan ve bildirimlerinizi açtığınızda kesinlikle heypelediğinizden de emin olun arkadaşlar. Çirkin mi çirkin bir kız olacağım. Bence çirkin değil, çok tatlı bir kızım ama insanlar biliyorsunuz ki dış görünüşe çok önem veriyor arkadaşlar. Maalesef ki. Ama bence insanın dışı değil, içi güzel olmalı. Çünkü isterseniz yanınızda 40 yıl çok yakışıklı, çok güzel birisi yaşasın. Onun kalbi iyi olmadıkça sizin gözünüzde zamanla çirkinleşir. İnsanlar işte tam olarak bunu anlamıyor. Ve bir oyunda bile bunu görüyoruz. Eğer çirkin bir karakterimiz olduğunda, çirkin bir şey olduğumuzda her türlü her zaman zorbalanıp ve dışlanıyoruz. İşte bunları bu yüzden çekiyorum. Bunların hiçbirinin önemi yok. Çünkü insanın kalbi güzel olmalı, sohbeti güzel olmalı. Anladınız mı? Zor zamanınızda, iyi zamanınızda her zaman iyi insanlar olsun. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Bu arada sınavlar nasıl gidiyor bana yorumlarda yazın. İnşallah buna like atan sınavlardan 100 alır arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu troll videosuna 2000 like gelirse trollün devamı gelir arkadaşlar. Troll, daha çok troll challenge. Hemen dağları dalıp geliyorum. Dağları deldim tek başıma, çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama isterseniz de anlayın be. Bu ailesini hiç kimse ama hiç kimse yıkamaz lan. <laughs> Eğer yıkmaya çalışıyorsanız yanılıyorsunuz. Güçlü insanlar yıkılmaz. Düştüğü yerden bile bir ders çıkarır ve oradan daha yükseklere zıplar. Bunu unutma dostum. <laughs> Evet, şimdi hemen server'a katılıyoruz ve serverda hemen bir erkoları trolleyeceğim arkadaşlar. Böyle sevgili arayanları trolleyeceğim genelde. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Hemen gidiyorum. <laughs> Çok heyecanlandım. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utan sen. <laughs> Gitme demiyorum sana, yine gidersin. <laughs> Dur bakalım, arkadaş olmaya çalışayım ilk başta. Merhaba güzel hanım. Güzel hanımefendi. Hanımefendi beni alır mısın? Beni alır mısın? <laughs> Birden böyle dahil oldum ama neyse. Motorcu Girl'la beraber gidiyoruz. <laughs> Önde de motorcu kızlar var.
Nereye gidiyoruz motorcu hanımefendi? <laughs> Dur geliyorum. Psikologlarını düzeltirim senin. Ben de geleyim mi bu arada? Umarım beni engellemezsin. Ben de sana katılayım mı? Ben de sana katılabilir miyim dedim. Neden bakmıyorsun? Sana katılabilir miyim dedim sadece. Hepsi bu kadar. <laughs> Hayır teşekkür. Neden? Ama arkadaş olurduk. Sen de yalnız gibisin. Bana çirkinsin dedi ve gitti. Çirkin olan ben değilim tatlım. Senin kalbin. Kokuşmuş kalbin. Buzluğa koysak yine kokar. O derece kötü. <laughs> Allah'ım ya. Şaka mıdır ya? Yanlış insanlarla çok vakit harcadım. Şimdi doğru zamanı. Bu arkadaşı hemen bulmamız lazım. Kullanıcısına bakıp geliyorum. Gerçekten doğruyu arasan işte o girl benim. <laughs> Me girl. <laughs> Gece gece belanı buldun, haberin yok ama. Neyse olsun. Hemen arkadaşlar gidiyorum. Bir dakika bakacağım şuradan. Yanlış insanlarla çok vakit geçirip doğruyu arayan bu arkadaş mı? Kanka bu ne? <laughs> Merhaba aşkım. <laughs> Tipine söylemiyorum ama çok ikonik duruyorsun ya. Aşko derken ben doğru insan. <laughs> Doğru olan. <laughs> English girl. Senin doğrun benim. Senin doğrun çocuklarının anası. Benim işte. <laughs> Ana bir daha doğru geldi sanırım. <laughs> Bacım sen gider misin? Burada yanlış yerdesin <laughs> sen. Ben doğru. Sen no doğru insan o dişlerle zor be. Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin.
Ben çirkin bir insanım, kader utansın.
Gitme demiyorum sana. Sen girişteki o yazıyı mı okudun geldin diyor. Tövbe ya, biptir git. <laughs> Benimsin artık .com. <laughs> Bence evlenmeliyiz hem de bu sene. Aşksız dönen bir dünya durmuş. <laughs> Rüyanda görürsün .com. <laughs> Canım, internet web sitesi gibiyim. Doğru yazsan benim fotomla karşılaşırsın. <laughs>
Nadir taşlar gibi parlar.
Bu dünyada daha nasıl bir doğru arıyorsun? <laughs> Anlamıyorum ki. Ben maraz alayım, uza buradan. <laughs> Ben de İdil. <laughs> Bez bebek. <laughs> Nana. Hem sihirliyim hem gerçek. Na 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 na. Artık buradayım. Nana herkese yardım edecek. <laughs> Gündüz insan, gece bez bebek. Bu sırrımızı kimse bilmeyecek. İdil bu hayatta bir sana güvendim, beni hapse attırdın diyor. Of ya, şu anda RP zamanı mı? RP zamanı mı? <laughs> Tövbe yarabbim, yaş 9 mu diyor. Ben bez bebek olmayabilirim ama sen bir robot gibisin. Kalbin olsaydı eğer ki robot bile senin gibi cevap vermiyor. Sen robot kadar bile olamazsın. <laughs> Git robotla takıl, tamam. Peki. Hey Siri, hey Siri. Bir dakika, kapalıymış. <laughs> O zaman diyor. Hayır olmaz ya. Bence evlenmeliyiz. Göklerde kartal gibi. <laughs> Kocişim mahkemeye gel. Boşanmamız lazım. <laughs> Acil mahkemeye gel. Boşanmamız lazım arkadaşlar. Hey Siri, beni seviyor musun? <laughs> Oh my gosh.
Sana saygı duyuyorum.
Siri, insanlar çok kötü. Beni bir kız yerden yere atıyor. Ona ne demek istersin? Hey Siri, bir kız bana yumruk attı. Ona ne demek istersin?
Anladığımdan emin değilim.
Birisi beni dövdü, ne dersin diyorum. Birisi beni dövüyor. Ben de onu dövsem kötü mü olur sence?
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Beni dövüyor. Şimdi ben onu dövsem olur mu? Şiddetçikler yapsam. <laughs> Hey Siri, birisi beni dövdü. Birisi beni dövdü. Siri, gerçekten mi diyor. Siri de bu kontak çıktı. <laughs> Bacım, ben Siri'ye ihtiyaç duymam bir robota. Kendim istediğimi yaparım. Ne oldu aşkım? Yarı yalayınca bir şey oldun. Git bakayım temizlik yap biraz. Yüzünü falan temizle diyeceğim ama senin bir karakterinin temizlenmesi lazım bence. <laughs> Kocamı zorla mahkemeye götüreceğim arkadaşlar. <laughs> Şiddetli geçimsizlik. <laughs> Ana! Kociş beni terk etmiş. Tamamen gitmiş arkadaşlar. <laughs> Aa, atımı alıp gidecektim onun yanına ama maalesef. <laughs> Hey Siri. Hey Siri. Beni sinirlendiriyorsun.
Peki o zaman.
Siri. Kociş beni terk etti, ne yapacağım? Kocam beni terk etti. <laughs> Hey Siri, kocam beni terk etti, ne yapmalıyım? Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum. Siri, sen neyi biliyorsun Allah aşkına? Kocam beni terk etti, ne yapayım şimdi? Ne yapayım? İlgileniyorum diyor. <laughs> Ya Siri ya. Hey Siri, kocam beni çirkinim diye terk etti. Ne düşünüyorsun bu konuda?
İtfaiye arabalarını düşünüyorum.
Niye beni sulayacak mısın <laughs> güzelleşmem için? Siri defol git ya.
Abi ne alaka? Ne alaka? <laughs> Eğer istiyorsa kalp yolunu kendi seçer. Aşk yeşil. Lan hastaneyi kim yaktı lan? Lan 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 lan. Hemen buraları toplamam lazım. Ateşlerde yanacaksın. Neyse ya, boş ver. <laughs> Boşandı gitti. Hakim bile görmeden gitti arkadaşlar. Ay birisi gülüyor çıkıcık gıcık. Sev arıyorum. Lan bu Berkcan değil mi? <laughs> Sev mi arıyorsunuz? <laughs> Yeni mi başladınız oyuna? Sev yazarlar ama genelde. <laughs> Sen yenisin galiba. Ne dersin? <laughs> Sen yenisin galiba dostum. Buyurun benim. <laughs> O kadar eskiyim ki kök saldım, ağaç oldum diyor. <laughs> Pardon ama kaç yıldır sev bekliyorsunuz? Kaçıncı sev teklifiniz? <laughs> 101. 100.000. <laughs> hatta. Her serverdan sev bulmuyorsam. <laughs> Bu ne bacım? <laughs> Yeni kan. Annem. <laughs> Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim. <laughs> Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim o zaman. <laughs> Oyunda 324 tane sevim oldu. 90 tane red yedim. 45 ile sev olamadan ayrıldım. Abi senin yaşaman mucize zaten. <laughs> Aa, o kadar insanı aklında tuttun mu bari? <laughs> Senin aklına tüküreyim. Bari kitap okusaydın. <laughs> Bunu aklında tutacağına. Ay, siyahi sevim geldi. <laughs> Kim öptü seni? Kim öptü? Kimle aldattın lan beni? Söyle lan. Sen you kiss me? He? You kiss <laughs> me? Söyle beni bir anılara çıkarmadan söyle. Tolu erkek milletine mi güvenir? Siyahi de olsa hep erkek milleti, hepsi aynı. Siyahı da beyazı da sarışını da eflatunu da hangi sizin hepinizin rengi de ne olursa olsun aynısınız. <laughs> Diyor. Ay bana yalan atacak sanırım arkadaşlar. <laughs> Allah evine ateşler salsın. <laughs> Ona mes. <laughs> Hadi lan hoşt hoşt hoşt. Hangi tür köpeksiniz? <laughs> Nereye gitti lan? Oğlum kalbimi sevseydiniz ya o. Burada kimse yok mu? <laughs> Yok. <laughs> Benimsin artık .com. Evet beyefendi. Buyurun. Bana bir şey mi itiraf edecektiniz acaba? <laughs> Ay siyah sevim de geldi mi olsun? <laughs> <laughs> Bugün çirkin şansım var. <laughs> Normalde olsa boş geçmem ama maalesef tipim değilsin. Senin tipin su aygırı gibi. Benim tipimi mi beğenmedin? Bak siyahi sevime bak. Burada nasıl bekliyor. <laughs> Lanet olsun. Ay, ne oldu? Ne oldu? Aşkım. Aşkım. <laughs> Ne oldu? Aşkım dur. <laughs> Siyahi sevgilim Türkçe öğrendi. Lanet olsun. <laughs> Ben o çocukla konuşuyorum diyor. <laughs> Oo, lan lan lan. Ne diyor? Onu ısırdın diyor. Saçmalama. <laughs> Kimi? Ben oruçluyum. <laughs> Sen bu kızla arkadaş olur musun? <laughs> O zaten beni kıskanıyor salak. O beni kıskanıyor. Evet diyor. <laughs> Zor kaba kağıt. <laughs> Zor, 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 zor. <laughs> Aşkım beni koru. Bu çocuk <laughs> benle evlenmek <laughs> istiyormuş. Çirkin diyor. Çirkin değil mi diyor, çirkin diyor. Beni şimdi terk mi ettin? Güvendiğim dağlara karlar mı ya? İçinde bu kadar öfke mi vardı? Siyahi sevgilim. Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı? <laughs> Sen bu kızla evlenecek misin? Evlenir misin? Soru işareti. Lan dur dur. <laughs> Bilmiyorum, hayır kusmayacaksan çirkin diyor. Ben sana bir kusarım. Bir daha kendine gelemezsin. Sizin o saftirik sözlerinizden zaten ben kustum. Size yer kalmadı. Şuna bak ya. Kusmazsa benimle evlenecekmiş. Ayrıca mideni bozdun ayı. <laughs> Gel beraber kızlarla takılalım mı? Ana ne kaybettim. Püh, lan benim olan benimdir lan. Gel lan. <laughs> Gel lan. Gel bakayım. Bir yere gidemezsin. <laughs> Seninle Afrika'ya gideceğiz. <laughs> Kızlarla takılmaya gidiyorlar. Şaka mı? Gözümün önünde başka kızlarla takılıyorlar. <laughs> Arkadaşlar ben bir gelinlik giyip geleyim. Durun. <laughs> İyice deli olalım, tamam mı? Sevgili arıyorlar şimdi. He? Gelinliğine gel bir kuğu gibi. <laughs> Güzel kızım, <laughs> civcivim, dünyam benim. Bakın nasıl güzelleştim ama.
<laughs> Sarışın benimle takılır mısın? Bu arkadaşların mı? Hayır. <laughs> Bakın bakın nasıl güzelleştim. Güzel oldum mu? Güzel oldum mu? <laughs> Sana ne diyeceğim? Evet, sana söyledim. <laughs> Ne diyecekmişsin? Düğüne beni de çağır, vallahi şahidin olurum. Tamam, çağırırım. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? <laughs> Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm. Son kararım. Kendimden <laughs> eminim. Durun lan, o kızın peşinden niye gidiyorsunuz? Baba kızı gidişe bakın. <laughs> Ben de onun peşinden gidiyorum. Ayrılmam. Ayrılmam. Hadi kov beni yüreğinden. Hiçbir yere terk etmem. Seni zar zor Afrikalardan buldum ben. <laughs> Gururla harcadım elimde kalanı. <laughs> Arkadaşlar rezil bunlar ya. Sen damat ol. <laughs> O İngilizce. Benim İngilizce yani. <laughs> Siz şimdi dersinizi hak ettiniz. Bekleyin lan. Demek öyle lan. İnsanların görünüşleriyle yargılarsınız ha. Bir dakika, son bir söz söyleyeyim. Ondan sonra bana bir şey yapacağım. Kara belanın yeri. Hangi kara? Karadeniz mi? <laughs> Bu yer nerede kanka? Karadeniz'de mi? <laughs> Bakın bakın ne yapacağım şimdi. Benimsin artık .com. Ben bilse istiyorsam mutlak suretle sev aramaktan botanik bahçesi oldum. Beni beğenmiyor musun? Oysa senin hiç beğenilecek tarafın yok. Ama en azından birazcık dürüst kalmışsın. <laughs> O da sana yetmiyor tabii. <laughs> Boş yapma Uza, seni beğenmiyorum. Ben seni hiç beğenmiyorum. Ama sen botanik bahçende olsan olsan kaktüs olursan. <laughs> Hepsi bu kadar. Piptir git ya. Erkekler güçleri yetmediği kadınlara ancak böyle saldırır. <laughs> Çirkin bulduğu için beni sadece bunu yapıyor. Oh my gosh, ne kadar güzel bir karakter. Bak kızlara merhaba diyor. Burada 300 kızlar var. <laughs> Merhaba. Kızlar, o benim. Uzak durun. <laughs> Dükkandan döndük. <laughs> Hangi dükkandan? <laughs> Şimdi beni istiyor gibi diyor kız da. Hayır. Ne alaka? Saçını başını yolarım. <laughs> My love hangimiz olmak ister diyor. Evet, hepimizi alın. <laughs> Tövbe yarabbim, ben diyor. Ay biri gidiyor. Konuş gidiyor. <laughs> Bacım, senin kafandaki son kalan saçları yolarım. <laughs> Ben sizi karıştırırsam ne olacak? <laughs> Lan hangisi? Şu kız istedi. Hayır diyor. <laughs> Oo, ortalık karıştı arkadaşlar. <laughs> Lan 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 lan. Bizimle kola. Hayır diyorum diyor. Lan nereye götürüyorsunuz çocuğu? Lan bırakın lan. Kocamı bırakın lan. Kocamı bırakın lan. <laughs> Abi kime el atsam değeri fazlalaşıyor ya. Bu arada fark ettiniz mi? Öyle bir şeyim yani. Sihirli bir değneğim arkadaşlar. <laughs> Bir dakika, beni banlayacaklar mı şimdi? Onu merak ettim. Bu üç kız beni kesin banlayacaklar. Bakın şimdi. Hayır benim kocam. <laughs> Bırakın lan. Bırakın lan kocamı. Bırakın lan. Benim sin artık .com. Evimiz diyor. Allah Allah, bu romantik anlar nedir? Ben kraliçe diyor. <laughs> O benim, o benim. <laughs> Bu kızı banlar mısınız? <laughs> Sence onlar normal mi? <laughs> Lan lan beni banlamayın sakın. Hayır diyor. <laughs> Zordingo aşiretinin başkanı. <laughs> Zordingo aşiretinin başkanısın şu anda. <laughs> Nasıl beni banlayacaksın Jackson? Jackson kendine gel. Ben banlamam. <laughs> Jackson. <laughs> Şu sarı olanı diyorum diyor. Hayır. <laughs> Tamam onu yasaklayacağım diyor. Hayır ya, hayır ya. <laughs> Oo, çocuğun sözünü dinliyorlar bir de. Bırak başımı. Sarı abla, Sarı abla bırak. Bırak bırak. Ten renginiz nerede böyle oldu? <laughs> Al lan banla lan. Banla lan. Banla. Umurumda mı? Oha ölüşüme bakın. Çok cool değil mi? Titanic'in batması gibi falan. Zort. <laughs> I am mommy. <laughs> Ben bir güzelleşeyim kız. Nadir taşlar gibi parlar. Bana bak bana. Nadir taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var. Arap şeyhi oldum. <laughs> Ne alaka? Ne alaka? <laughs> Niye oraya yazıyorsun? Bay canım bana ne, ne olduysan ol. Sen her şeyi olursun da. Bir insan olamadan Jackson. Prens yaptılar beni. <laughs> Kız da kraliçe falan oluyordu. Hey diyorlar. <laughs> Sanırım bana aşık. Sanki anlamadık. <laughs> Sana aşık oldum. Bana aşık olmadın. Bana acıdın gibi yapıyorsun. Şu an aslında görünüşüme aşık oldun. Bana olsaydın ruhuma olmayı tercih ederdin. Ama ben dünyadaki en güçlü kızım. Bana acımana veya samimiyetsiz aşkına ihtiyacım yok. Senin çocuğun diyor. Üç tane. Oğlum bunlar Arap mı? Türkçe şey... Rakkas. <laughs> Süleyman mı oldun sen? Süleyman olmuş arkadaşlar. Bunlar da <laughs> Mahidevran. <laughs> No, çocuk benim değil diyor. <laughs> Kızlar Arap arkadaşlar bu arada, çeviriden çeviriyor. Onu şey yaptılar. Prens yaptılar. Onlar da cariyesi. <laughs> Sonra da yallah Arabistan'a. <laughs> Yallah. Defol get out. Senin gibilere bakmam canım. Onlar da geliyor ya, gitser misin? Karın ve çocuklarına sahip çık. Bari insanlığına çıkamadın. <laughs> Oğlum kıyafet değiştirip geliyorlar ya. Bu kez de sarı oldular. Değişikler ha. Oo, Mesnevi'den ders aldı. <laughs> Bugün niye bu kadar bereketli geçti işte, Allah'ın için Ramazan berekettir diyor. İşin içine hayır mübarek günü katma. Senin enerjine göre birileri geldi. Baksana, kendine saygıları yok. Prens olup hepsi de senin cariyen olmayı kabul edecek kızlar. Ben ise benden başkasını kabul etmem. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu neydi ya şöyle? Biz şu an 2025 yılındayız. Şaka mı? Şaka mı? Bunun RP'si bir alanda çok rahatsız etti. Her zaman auranızı ve pozitifliğinizi koruyun aşkım. Dış görünüşe sizi yargılayanlar varsa eğer, kendinde hiçbir şey yoktur içeride. O yüzden de sizin dışınızla ilgileniyordur. Kendinin dışıyla ilgilendiği gibi. İçeride hiçbir hazinesi olmayanın dışarıda görüntüsünde hafif parıltılar sizin ışıltınızı söndüremez aşkım.
Nadir taşlar gibi parlar.
Öpüyorum. Bir önceki videoyu izleyin. Sınavlarınızda çalışmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bye.